Evet, Aon'un her yıl yaptığı bir araştırma var. Bu araştırmayı 2025 araştırmasını konuşacağız. Müşteri Trendleri raporu. Bu yıl içinde şirketler yönetilirken hangi risklere maruz kalacaklar, hangi riskleri nasıl bertaraf edecekler, avantajlar ne, dezavantajlar ne? Elbette dezavantaj dediğimiz bölgede cereyan eden savaşların tamamı dezavantaj. Ama savaş sırasında olmayabilir ama savaş bittikten sonra bütün bunlar avantaja dönüşebilir. Dolayısıyla şirketler kendilerini ona göre yapılandırıyorlar. Aon'un bu raporunu konuşacağız ve raporu konuşmak üzere Selda Oknas Tanbay bizimle birlikte, Aon Türkiye Eş-CEO'su. Hoş geldiniz Selda Hanım.
Hoş bulduk Ali Bey.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
İyi diyelim. Hep risklerle uğraşıyoruz.
İyi gidiyor.
Dünya da hareketli. Biz de insanlar olarak onun içerisinde yolumuza devam etmeye çalışıyoruz.
Hiç böyle olmadık, evet, olmadık bir şey daha çıktı.
Sürdürülebilirliği destekliyoruz. Evet.
Hakikaten yani bu hiç beklenmedik bir şeydi.
Yani ne diye bu da oldu diyoruz hepimiz.
Evet. Evet, umarız biter.
Buna ne gerek vardı? Umarız biter.
Peki, önce biraz sizi tanıyalım. Kimdir Selda Oknas?
Ben işletme eğitimi aldım. İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Mezun olur olmaz tesadüfen sigorta sektörüne girdim. Ama şimdi herhalde 35-36. yılımı kutluyorum.
Demek ki çok memnunsunuz bulunduğunuz yerden.
Evet, herhalde sigortacılıktan emekliliğimi
Bir daha dünyaya gelsem yine sigortacı olurum falan diyebilecek kadar dersiniz.
derim. Çünkü sigortacılığı meslek olarak beğeniyorum. Çünkü zararlı bir madde, yan etkili bir ürün üretmiyoruz.
Bravo.
İnsanların iyiliği, refahı, sürdürülebilir bir dünyaya destek oluyoruz.
Tabii.
Çalışan ekip arkadaşlarıma da her zaman bunu tavsiye ediyorum. Aon'da da yaklaşık 23 senedir çalışıyorum.
Bravo.
2015 yılından beri de şirketin eş CEO'su görevindeyim. Sigorta sektöründe çok çeşitli konularda görev aldım. Daha önceki iş yerlerimde de, Aon'da da. O yüzden biraz daha böyle bütünsel yaklaşımı belki de pozisyonum itibariyle yönetebiliyorum. Dünyada da zaten gitgide riskler daha karmaşık bir hale geldi, yönetmesi zor hale geldi. Biz de mega trendler raporumuzu bunun için yaptık. Aon da hem risk sermayesi hem insan sermayesi konularında danışmanlık veren bir şirket. Aslında sigorta brokeri olarak kurulmuş. Ama zaman içerisinde riskler o kadar karmaşıklaştı ve hepsi artık sigortalanamaz oldu ki biz de veri ve analitiği kullanarak müşterilerimizin risklerini proaktif bir şekilde yönetmelerine yardımcı oluyoruz. Ve artık riskleri ikiye ayırdık. Bir, hani yatırımlarla ilgili, mal varlıkları ile ilgili risklerin yönetilmesi, bir yandan da insan kaynağının yönetilmesi.
Evet.
Çünkü yeteneğin elde tutulması, insan hayatının sürdürülebilirliği ve dayanıklı, yılmaz çalışanlar, sağlıklı çalışanlar sağlamak konusunda işverenlere de büyük roller düşüyor.
Tabii.
Orada da biz müşterilerimizi destekleyen bir şirket olarak görev alıyoruz.
Peki, özel bir şey soracağım. Aon'un Dünyada, Türkiye dışında sizin gibi bir kadın eş başkanı yöneticisi var mı? Çok fazla mı? Yoksa siz gerçekten böyle istisnai olarak bu göreve gelen kadınlardan biri misiniz?
Aon 120 ülkede faaliyet gösteriyor. 60 bin kadar çalışanı var. Ben 2015'te göreve geldiğimde dünyada herhalde 3 tane kadın CEO vardı. O dönemde ben gurur duydum.
Şu anda
Ülkemden de gurur duydum. Şu anda C-level diyeceğimiz, yani CEO'ların da sayısı çok arttı. Ve bir yandan işte insan kaynakları başkanı, bölüm başkanları, işte human capital'ın çok fazla arttı.
CFO'lar, CMO'lar
Ama bir şey var. Hala dünya %50-50 yönetilmiyor. Ben de şimdi en son bir toplantımıza katılmıştım.
maalesef.
Büyük bir balo salonu. Sahnede çokça kadın var. Yani kadınlara daha çok yönetimde biraz da pozitif ayrımcılıkla görev verilmiş.
Evet.
Ben de herkese bundan faydalanın diyorum, bu rüzgardan. Ama oturanlara baktığımda hala erkek yoğun. Bizim Türkiye'deki sigorta sektöründe kadın erkek dengesi biraz daha uygundur.
Daha iyi.
Bizim hatta şirketimizde kadın sayısı %63 civarında oransal olarak.
Tabii.
Ben diyorum ki karar verenler, yani terfi edenlere karar verenlerin sayısının %50-50 dengeli olduğunda dünya daha güzel bir dünya olacak.
Daha adil ve daha güzel, yaşanabilir bir yer haline gelir.
Daha adil. Kesinlikle. O adalet çok önemli.
Kesinlikle buna inanıyorum. Evet. Belki bugün savaşların da bu kadar olmadığı bir dünya olur. Çünkü kadınlar o konuda çok daha duyarlı davranıyorlar erkeklere göre.
Evet.
Yani insanların ölmesi ya da hayatlarının kaybolması, yitip gitmesi gibi şeylere müsamaha göstermek istiyor. Kadınlar işte annelik içgüdüsüyle hareket ediyorlar esas itibariyle. Tabii bu annelik içgüdüsü erkeklerde yok diye bir şey yok ama erkekler maalesef onu kullanmak gereğini duymuyorlar. Neyse, bu affedersin. Ha, bir şey söyleyeyim.
İş yerinde de aynı şekilde ben de risklere geçecek olursam erkekler daha kolay risk alabiliyorlar.
Doğru.
Hani bu da iyi bir şey aslında. Bazen dinamik olmak, çabuk kararlar vermek, risk almak gerekiyor. İş hayatında da bazen risk almak pozitif neticelere ulaşmak için daha iyi olabiliyor. Ama hanımların da böyle işte o anaçlık, sürdürülebilirlik, korumacılık anlayışıyla işte risklerden korunmak için bir arada hareket edildiğinde bence güzel bir denge yaratılabilir.
Tabii. Aynen. Hemen şemsiyeyi açıyorlar. Evet.
O yaratılış, evet, o yaratılışın varlığından faydalanmakta yarar var.
Evet. Peki gelelim raporumuza.
Evet.
2025 Trendler raporu.
Tabii biz uzun yıllardır, yani 1980'li yıllarda kurulmuş bir şirket Aon Chicago'da ve dünyada Amerika ile başlayıp tüm dünyaya yayılan bir risk yöneticisi olduğumuz için dünyanın pek çok yerindeki farklı risklerle karşılaşıyoruz. Müşterilerimizle bunu tecrübe ediyoruz.
Tecrübe ettiğimizde dünyayı da takip ederken şunu fark ediyoruz. Riskler gitgide daha karmaşıklaşıyor ve birbirine de bağlantılı hale geliyor.
Doğru.
Yani hem karmaşık hem de bağlantılı. Hani mesela örnek vermek gerekirse Birleşmiş Milletler geçen sene dünyadaki işte ticaretin 33 trilyon dolara ulaştığını söylemiş.
Mesela evet, bir örnek vermeniz. Evet.
İşte bir evvelki yıla göre %3,7 artmış. Ama Dünya Ekonomi Örgütü de diyor ki yapay zeka, yani ticaretin yanına teknoloji geldiğinde böyle mega trendler, işte ticaret, teknoloji, iklim ve iş gücü diye biz dört ana başlığa alıyoruz.
Evet.
Ticaretteki bu gelişimi yapay zeka daha da hızlandıracak ve bir tahminde bulunuyorlar. Yani bu kesin değil ama 2040 yılında bu dünyadaki ticareti sırf yapay zeka %14 civarında arttırabilir diyorlar.
Ne olabilir? Ne olacak? Evet.
Bu bir tahmin. Aslında bu tahmin, hani bazen de şunları okuyorum, işte yapay zekanın etkisini kim ölçebilir ki ne kadar olabileceğini. Tabii ki çok hani matematik şimdi ne kadar çalışıyor, 2040'ta ne olacak yine de bilemeyiz ama bazı veriye dayalı araştırmalar bunu söylüyor. Ama şunu düşünüyorum, ilk e-posta kullanmaya başladığımızda ondan önce aynı işi ne kadar uzun sürede yaptığımı düşündüğümde ben o zamanları da gördüm.
Tabii. Bir düşünelim. Tabii.
Ne kadar e-postayla hızlandık ya da internet hayatımıza girdikten sonra bilgiye ulaşmak ne kadar hızlandı. Şimdi yapay zeka asistanımız oldu. İşleri çok hızlandırıyor. Bir yandan da başka bir araştırma da diyor ki yine iş gücüyle teknoloji bağlantılı diye bakarsak dünyada, hani bir tarafta risk, fırsat bir arada.
Evet.
Şimdi dünyada bilgiye dayalı işleri yapan kişilerin %75'i artık yapay zekadan faydalanıyor.
Kesin. Tabii.
İki kelime bir şey söylüyoruz, hemen bize dünyalar yaratıyor. Yani inanılmaz bir çalışkan asistan var artık.
Evet.
Tabii bunu belli bir muhakeme yeteneğiyle kontrol ederek, iyi yöneterek kullanmamız lazım. Ama işte bu hızlı dönüşüm, gelişim, yani şimdi belki yönetmeye çalışıyoruz ama şaşkınlık içerisinde önümüzdeki 5 yıl içerisinde işlerin %36'sı şekil değiştirecek. Yani kişilerin ya yeteneklerini geliştirmesi lazım, işverenlerin bu konuda destek olması lazım ya da yeni beceriler edinmeleri lazım.
Ya da
Eğer bunu başaramazlarsa iş gücünün %40'ı tehlikede. İnsanlar hani işsiz mi kalacağım diye endişelenmesinler tabii.
yeni iş alanları çıkacak.
Yani çıkacaktır ama işte beceri geliştirmede ve mevcut becerilerini ya da yeteneklerini genişletmek konusunda herkesin özen göstermesi lazım.
Tabii. Tabii.
Ama tabii şirketlerde işverenlere görev düşüyor. Yani biz de şirketimizde şimdi çalışanlarımızı eğitiyoruz.
Tabii.
Eğitimlerle yapay zekadan daha iyi faydalansınlar, işlerini daha kolay yapsınlar. Ama şu anda bizim gördüğümüz kendi işimizde Var olan nüfusumuzla daha verimli çalışmak. İşte o %14 ticaretin yükselmesine kendi iş yerimizde de başarmak, buna ulaşmak. Mesela bir yandan baktığımızda işte yine iklimle iş gücü bağlantılı bir veri paylaşayım. Mesela Los Angeles, Kaliforniya yangınları bekleniyordu. Bizim şimdi çeyrek dönem iklim raporumuz açıklandı. O raporda işte ilk çeyrekte dünyada oluşan doğal afetlere bağlı ekonomik zararın 83 milyar dolar olduğu söylendi ki bu geçtiğimiz yıla göre bayağı yüksek. Geçtiğimiz yıl 54 milyar dolardı. 21. yüzyıl ortalaması da 61 milyar dolar. Ama bunun bir sebebi 53 milyar dolar Kaliforniya yangınından geliyor. İki ayrı yangın var arka arkaya iki bölgede. Fakat orada çok enteresan bir şey, hani parantez açıp bu bilgiyi vermek istiyorum. Hepimiz merak ettik, biz de merak ettik. Evet. İşte Kaliforniya'daki sigortacılar daha önce kaçmışlardı. İşte artık pek çok poliçe iptal edilmişti. Oradaki pek çok risk sigortasız gibi bayağı bir laflar çıkmıştı.
Evet.
Fakat anlaşılıyor ki %70'i bu zararın sigortacılar tarafından tazmin ediliyor. Bu dünya için iyi bir oran. Çünkü her yılki raporumuzda %60 açık var, sigorta açığı.
Kesinlikle.
Yani dünya geçen sene mesela 368 milyar dolarlık bütün yıl bir ekonomik zarar oluştu doğal afetlere bağlı. Bunun sadece %40'ı sigortalar tarafından tazmin edildi. %70 iyi bir oran. Ama mesela Myanmar'da olan depremdeki sigortalanma oranı çok daha düşük. Şimdi tekrar hani orman yangınlarına, dünyadaki iklime bağlı kuraklığa bakacak olursak mesela oradaki yangın da aslında çok şiddetli rüzgarla hızlıca yayıldı.
Kuraklığa. Doğru, tabii.
Ve artan ısı, her yıl artan sıcaklıklar sebebiyle kolayca yangınlar çıkıyor dünyadaki orman yangınları. Yine bir rapora göre gelecekte iş gücünün ya da yakın gelecekte %2,2'sini sıcaklığa bağlı değişen çalışma saatlerinden dolayı kaybedeceğiz. Yani bu 8 milyarlık bir nüfus olan dünyada işte %50'si istihdam olsa falan 80 milyonluk hemen hemen bir tam zamanlı iş gücünün kaybı demek oluyor.
Ne kadarlık bir kayba tekabül ediyorsa
Yani 2,2 küçük bir rakam gibi geliyor ama 80 milyon kişi sanki iş hayatından çıkmış gibi bir hesap olarak karşımıza çıkıyor.
dehşet verici, evet. Dışına çıkarılıyor.
Tabii jeopolitik riskler, yani ticareti bu çok etkiliyor. İşte bu dünyadaki savaşlar, tedarik zincirleri hemen kopuyor, birbirine etkileniyor.
Tabii.
İşte ihracat yapılan pazar birden yok oluveriyor. Hatta geçen gün bir iş dünyasının katıldığı bir etkinlikte şu söyleniyordu: çok hızlı hareket etmeyin. İşte bu değişen tarifeler, değişen dünyanın hali, yani yatırım yapacağınız ya da yeni bir alıcı bulduğunuz ülkeye satış yapacağınız zaman hani bir haftada tarifelerde işte burası olumlu, burada hemen ticarete başlayalım diye çok hızlı hareket etmeyin.
Ha, yavaş.
Çünkü evet, biraz bekleyin çünkü dengeler çok hızlı değişiyor.
Öyle mi? Biraz yavaş hareket edin diyorsunuz. Çok hızlı değişiyor. Tabii.
Yani bugünümüzün
Yani siz yatırım yaptığınızda terse düşebilirsiniz.
terse düşebilirsiniz.
Tabii.
Evet, bu konuda dikkat etmek gerekiyor. Ama riskleri yönetirken biz şirketlere ne öneriyoruz? Bir kere proaktif olun.
Tabii.
Yani iklim değişiklikleri, artık daha mı çok yağmur alıyor iş yeriniz, daha yüksek fırtınalarla mı, daha çok kar yağışında mı? İşte Konya'da geçen gün büyük bir dolu oldu.
Ya, evet.
Beklenmedik dolu hadiselerinle mi karşılaşıyorsunuz? Buna göre bir kere tedbirlerinizi arttırın. İş sürekliliği planlamalarınızı baştan yapın. Ama proaktifin yanına bir de diyoruz ki reaktif olun.
Ha, güzel.
O da ne demek? Mesela Valencia'daki geçen sene selde yine otomotiv sektörünün tedarik zincirinde bir kırılma oldu. Mesela bazı işletmeler bazı danışmanlar atamış baştan. Yani selden bir tesis zarar gördüğü anda o kurtarma firmaları gelip onlardaki temizliği daha önce yapmışlar. Çünkü çalışanlarımızı da belki ulaşamıyoruz o kurtarma işlemlerinde, o kriz yönetiminde yanımızda olamıyorlar.
Evet.
Ama başka şehirlerden gelebilecek, yani ulaşım açıldıktan sonra gelebilecek yardım ekipleri o işletmeyi hemen temizleyip çalışabilir hale getirebiliyor. Yani bekleyelim işte ne bileyim, mesela Kahramanmaraş depremi olduğunda da eksperlerin bile ulaşması vakit aldı tesislere veya çalışanlar hemen gelemedi ama eğer bir kriz yönetimi planınız varsa ne yapabileceğinizi önceden değişik seçeneklerle karar verirseniz o sıradaki hızlı reaksiyonları verebilirsiniz.
Evet.
Yani proaktifin reaktife dönüşmüş hali. Bir de şu önemli, tabii insan kaynağı, yeteneği elde tutmak gitgide güçleşiyor ve yeteneğin biçim değiştirirken hani yeni becerilere sahip.
Tabii. Yetenek pahalı hale geliyor.
Kesinlikle yetenek şöyle pahalı hale geliyor. Dünyada enflasyon çok yüksek, sağlık harcamaları çok yüksek. Çalışanlarımızı ücretle sadece elimizde tutamıyoruz. Yani onların kariyer gelişimine destek olmak, eğitim yatırımı, Sağlık masraflarına yardımcı olmak, yani sağlık masrafları çok arttı, sağlık sigortaları çok pahalandı.
Tabii.
Yan hak yönetiminin ele alınması, yani işverenler artık hakikaten ebeveyn gibi çalışanlarının gözünün üzerinde olması gerekiyor ama tabii iş yerlerinde bir de 4 tane jenerasyon var.
Ya aynı anda.
Yani X, Y, Z jenerasyonu, baby boomerlar hepsi bir arada.
Tabii. Yakında alfa gelecek, evet.
Evet, kesinlikle ve hepsine uygun bir
İş ortamı.
tek beden çözümler 4 farklı jenerasyona uymuyor. O zaman esnek çözümler diyoruz. Kişilerin seçimine sunabileceğiniz akıllı yan hak paketleri oluşturun. Yani bir baby boomer, benim yaşımdaki X jenerasyonu işte emeklilik planları üzerine, işte emeklilik yatırımlarımı arttırayım, emekli olduğumda rahat edeyim planını yapıyor.
Tabii.
Ama yeni başlayan bir Z jenerasyonu da iyi bir kariyer planlaması yapılsın benim için diyor.
Tabii o da dijital göçmen olmak istiyor mesela.
Evet, bizim jenerasyonun tecrübesinden şirketler yararlanıyor.
Tabii.
Yeni jenerasyonların da statükoyu bozan sorgulaması yeni fikirlerinden faydalanıyor. Dördünün de bir arada olması faydalı ama işte o karışıklık burada da var. Onu çok iyi yönetiyor olması lazım şirketlerin.
Çok güzel anlattınız ya. Vallahi kesmek istemedim. Şimdi son 3-4 dakikamız.
Sağ olun.
Orada da Türkiye'nin bu sene yaşadığı bir şey var biliyorsun, işte don olayı var. Bu don olayı tabii doğal olarak sebze ve meyvenin çok pahalı yenmesine yol açıyor. Sadece onlar değil, diğer hububat ve bakliyata da yansıyacak. Mesela bugün işte kirazın tanesi 10 lira. 10 liradan. Kiraz bu mevsimde yemezsek zaten kiraz bitiyor.
Evet.
Yani kirazın mevsimi Mayıs sonu, Temmuz başı. Şu anda tam ortasındayız ve insanlar kiraz yiyemiyor. Bu tabii bir örnek. Hani bunun dışında da bunu nasıl sigortalayacak? Yani sistem bunu nasıl cover edecek sizce?
Şimdi tabii tarım sigortaları kapsamında, yani devletin sağladığı bir havuz kapsamında sigortalanıyor ve o kapsamda ürünler sunuluyor.
Çok zor. Evet. Evet.
Yani serbest bir pazar değil bu konuda ama ilave belki yurt dışından ürünler getirilebilir. Ama tabii orası çok zor bir alan. Yani işte hani riskler birbirine bağlantılı diyoruz ya, iklim ve mahsul, ticaret.
Kesinlikle. Evet.
Ticarette ürünlerin fiyatı artıyor. Çünkü tüm dünya genelinde mahsullerin geçen yıl yanılmıyorsam %5 gerilediğini, mesela kahve gitgide düşüyor
Tabii. Rekolte düşüyor. Kauçuk, kahve, kakao hepsinde.
ve yani sadece bu ürünler gıdayla alakalı değil, tekstil, evet tekstil ya da ilaç, yani pek çok endüstriyi tarım besliyor ve tarımdaki gerileme bütün ticari emtia fiyatlarını, her şeyi etkiliyor maalesef.
Tekstil, endüstriyel ürünler tabii. Tabii.
Yani işte bu da gelecek planlamamızın içerisinde bizim bir global risk yönetim anketimiz var. Ben onun en son yapılanına bir bakmıştım.
Bu sene tekrarlanıyor, 2 senede bir, 2023 yılında işte emtia fiyatlarının yükselmesi, değişkenliği ile ürünlerdeki yoksunluk 7. sırada gözüküyor ama 5 yıl sonra ne tahmin ediyorsunuz risklerle ilgili denildiğinde o yoksunluğun daha da artacağı 3. sıraya çıkartıyor risk yöneticileri. Yani gitgide emtia fiyatı ve ürün yoksunluğu, tarım ürünlerine bağlı özellikle gitgide dünyada artacak.
Evet. Çok teşekkürler. Kalkmayın lütfen. Çok güzel anlattınız bu arada. Selda Oknas Tanbay ile konuştuk.
Sağ olun.
Aon Türkiye Eş-CEO'su, Aon'un 2025 yılı müşteri trendleri raporunu konuştuk. Çok kısa bir ara.